Hər zaman Azərbaycanın yanında oldum və olmağa da davam edəcəm. Bu sözləri Türkiyədə keçirilən prezident seçkilərində Ata İttifaqından namizəd olan Sinan Oğan deyib. O, Azərbaycana olan sevgisindən də danışıb.
Sinan Oğan'ın olduğu yerde Azerbaycan sevgisi her zaman olacaktır. Ondan hiç şüphe yoktur. Sayın Kılıçdaroğlu'nun evet son günlerde ortaya attığı bir proje var. Ama şundan emin olun ki ister Sayın Kılıçdaroğlu ister Sayın Erdoğan olsun, daha her ikisinin de Azerbaycan'ın yanında durmadığı zamanlarda Sinan Oğan Azerbaycan'ın her zaman yanındaydı. Şimdi de Sinan Oğan'ın olacağı yer hep Azerbaycan'ın yanında olacaktır. Azerbaycan'a bakışım aynıdır. Azerbaycan'ın bizdeki sevgi yeri ayrıdır. İnşallah bundan sonra bu işlerde çok daha iyi işler, iyi şeyler yapacağız.
Hər zaman Azərbaycanın yanında oldum və olmağa da davam edəcəm. Bu sözləri